Sevgili Özgür Haber Ajansı izleyenleri, değerli izleyenler, ben Yeliz Narin. Efendim, Özgür Haber Ajansı olarak bütün milletvekillerimizi, dernek başkanlarımızı, milletvekili aday adaylarımızı, hepinizi Özgür Haber Ajansı'na davet ediyoruz. Efendim, hepinize kapımız sonsuza kadar açık. Sesinizi duyurmak istiyorsanız Özgür Haber Ajansı'na konuk olabilirsiniz efendim. Sayın değerli izleyenler, efendim halk en büyük doğruyu yanlışı halk belirler. Efendim biz sadece görev kulu olduğumuz için sadece sorular sorarız. Karşı taraftaki değerli başkanlarımız cevap verir. Kişisel görüşlerini söylerler. Bütün değerli başkanlarımızın siyaset anlamındaki bütün görüşlerine sadece saygımız sonsuz. Efendim dediğim gibi doğruyu yanlışı halk belirler. Bizler sadece tarafsız olarak, tarafsız basın yayıncı olarak sadece sorular yöneltiriz. Değerli başkanlarımız da kişisel görüşlerini belirtir. Yalnız altını çizmek istiyorum. Soru sorarken karşı tarafın kendisini tanıtmaktan ziyade konuyu başkana kadar çıkartması, götürmesi ve başkana kadar hakaret boyutuna geçmesi değerli başkanımıza bu bizi üzer ki zaten e, söz söylettirmeyiz. Biz sadece soru sorarız ama karşı taraftaki başkanın, Erdoğan başkanımıza, değerli başkanımıza sevgiler saygılar olsun. Kesinlikle hakaret boyutuna girdiği andan itibaren röportajlar iptal edilir. Çünkü buna Özgür Haber Ajansı olarak e, öncelikle biz buna müsaade edemeyiz, vermeyiz de. O yüzden biraz önceki e, Abdülvehap Başkan'ın e, konuyu e, başkanımıza kadar götürmesi ve hakaret boyutuna götürmeye çalışmasından dolayı kendisinin röportajını hemen iptal ettik ve buna müsaade etmedik. Buradan özellikle belirtiyorum. Dediğim gibi saygı sevgi çerçevesinde usluplar bozulmadan herkes düşüncelerini, kişisel düşüncelerini söyleyebilir. Hakaret boyutuna varmaması kaydıyla önemli olan vatanın, milletin bütünlüğüdür efendim. Önemli olan bayrağımızın göklerde yükselmesidir önemli olan. O yüzden efendim herkesin düşüncesine saygımız vardır elbet tarafsız olarak, ama iş hakaret boyutuna geçerse bir basın yayıncı olarak bunu kabul etmeyiz.